Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, on dakikada hazırlayabileceğiniz harika gözlemelerle geldim. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, şimdi tarife geçiyorum. Burada dört beş adet doğrayıp haşladığım ve süzdüğüm patateslerim var. Patatesleri eziyorum. İç harcında patates kullandım ama ıspanak da güzel olur. Evet, üzerine biraz kaşar peynir rendesi serpiyorum, ekliyorum. Kaşar peyniri eklemek istemezseniz baharat, tuz, soğanı incecik doğrayıp salçayla pişirip üzerine ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi karabiber, pul biber, biraz da tuz ekledim ve karıştırıyorum. Bu Bunları buzluktan çıkardım yufkalarımı. Odasına gelince kullanıyorum. Tek tek katlayıp bu şekilde poşetleyip koyuyorum. Bakın. Odasına gelince kullanıyorum arkadaşlar. Bu da bir fikir olsun. Evet, şimdi sosuna geçiyorum. Evet, sos yapıyorum. Büyük çay bardağıyla bir çay bardağı süt ve onun yarısı kadar da sıvı yağ ekliyorum. İnanın bu şekilde yapınca çok daha lezzetli ve yumuşak olacaktır gözlemeleriniz. Evet. Yufkanın birini masaya seriyorum. Ortadan ikiye kesiyorum. Ve hazırladığım bu sütlü yağlı karışımdan üzerine gezdiriyorum. Bu yumuşak kalmasını sağlıyor gözlemenin. Evet. Bir yufkadan iki gözleme çıkıyor. Yuvarlak kenarına ortaya getiriyorum. Her iki tarafında. Tekrar bu katladığım yerin üzerine sos gezdiriyorum. Sütlü yağlı karışımdan. Evet. Ve artık iç harcından koyuyorum buraya. Yufkanın ortasına patatesli iç harcından koyuyorum ve kenarları üzerine kapatıyorum. Burayı kapattıktan sonra şöyle elimle bastırıyorum. Buraya yine sütlü yağlı karışımdan sürerseniz çok daha güzel olur. Ben ilk ilklerde sürmedim, sonrakilerde sürdüm arkadaşlar. Evet. Tekrar kapatıyorum. Her iki tarafı da üstüne. Burayı soslayalım.
Evet, bir yufkadan iki gözleme olacak şekilde devam ediyorum. Evet, üstlerine yine bu yağlı sostan sürüyorum. Tavada pişirirken başka yağ kullanmadım. Tereyağı hele hiç kullanmadım. Evet. Yapıştırmaz bir e, tavaya sosladığım tarafı getiriyorum ve e, pişirmeye başlıyorum. Ve üstünü de yağladım. Sosladım aynı zamanda. Her iki tarafı da sosluyoruz arkadaşlar. Evet, altını e, önlü arkalı kızartıyorum. Güzelce pişiriyorum. Dediğim gibi her iki tarafı da sosluyorum. Bakın yumuşacık oldu. Üzerinde hiçbir şeyle örtmedim. Bunları zaten üst üste koyduktan sonra kendi sıcaklığıyla yumuşuyorlar. Gayet pratik oluyor. Sahurda ben e, hepsini kızarttım. dokuz yufkadan e, tamamen iç harcı bitti. Sosu biraz e, çoğalttım sonra. Bakın kabardı bile. Çok lezzetli, yumuşacık, nefis gözlemeler oldu arkadaşlar. Vaktiniz yoksa bu şekilde yapıp kızartın. Sahura da ısıtırsınız. Sahura ben ısıttım. Evet, şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi harika oldu. Evet, dokuz adet yufkadan hazırladığım gözleme var burada da. Umarım siz de yapar ve beğenirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hayırlı Ramazanlar.